Arkadaşlar bugün on saniyelik tsunami sığınağına karşı bir saatlik tsunami sığınağı yapacağız.
Evet.
Başta on saniyelikten başlıyoruz hızlıca, ondan sonra tsunami gelecek. Bakalım sığınaklarımız ne kadar güzel hayatta kalacak, hep birlikte görelim. Ve evet arkadaşlar, kronometreden on saniye başlatıyorum. Yalnız beyler ondan önce bir eşyalarımızı hazırlayalım yani, değil mi? Yani şimdi arkadaşlar ne alalım biliyor musunuz? Tsunami'de cilalı andezit çok güzel iş görür. Şöyle etrafımıza bakmak için.
Ben de onu aldım valla.
Oğlum başka bir şey oldu. Vallahi parçalarım ha.
Abi, sen, sen çaldın, yemin ederim sen çaldın. Bende var.
Nasıl yemin? Niye yemin ediyorum? Belki ben daha önce aldım.
Bende vardı.
Allah Allah.
Vallahi ben daha önce aldım.
Beyler ben de silah aldım işte birinizin evine gir.
Tamam, ne yaparsanız yapın lan.
Almıyorum lan.
Başka bir şey alacağım. Bekle.
Allah sana mecburuz sanki.
Başka bir şey alacağım. Heh, al demir bulu aldım oğlum. Daha sağlam ha.
Onu da ben almıştım.
Aa, dur demir biliyor, ben aldım. Ben aldım.
Yeter be! Yeter!
Bende vardı.
Bak yemin ederim patlatırım.
Tamam atla, hayır.
Bıktım mı? Daha başlayamadık. Geç şuraya.
Vallahi böyle bir şey yok arkadaşlar ya.
Böyle, böyle bir şey yok.
Ya.
<laughs> Geri attı bak.
Ben senin var ya.
Oğlum bitir lan.
Neyse neyse. Bir dakika arkadaşlar. Vallahi buldum, bazalt alacağım. Aha işte bu bazalt çok.
Ay Allah çarpsın, onu da ilk ben aldım.
Dalga mı geçiyorsun benimle?
Allah kahretmesin. Al vallahi toprak aldım. Al al çimenli toprak.
Ha, onu da ben aldım.
Ahmet.
Şaka şaka.
Hayır hayır, sakin ol. Sakin ol.
Tamam tamam tamam. Vallahi başlattım. Aha ne oldu lan, bir anda böyle başlatırlar oğlum. Hadi bakalım deme takalım. Ve ve Allah kahretmesin. Hayır hayır beyler.
De.
Bir dakika, şey ben başlatamamışım ama. <laughs> Ee, tamam neyse, bitti bitti.
Ya bir şey olmaz, on saniye oldu ya zaten.
Ahmet bitti bitti.
Bitti.
Lan
Bitti.
Burayı elleme, burayı elleme.
Bitti.
Bitti.
sen dediğin için şaşırdım ben, şaşırdım.
Allah Allah. Bitti burası, bitti.
Aa bak çakala bak çakala.
<laughs> Hadi siz bir oğlum. Bitti tamam neyse.
<laughs>
Hadi o zaman herkes kendi yerine gidiyor ve tsunami geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar yemin ederim tsunami çok büyük bir hızla geliyor. Beyler siz ayva yediniz var ya, ayva yemiş şişko. Ahmet.
Selam.
<laughs> Ahmet.
Selam diyor bir de oğlum.
Bay bay, öleceksin.
Aa, aa.
Ahmet bu toprağı kırsana, Adem'i göremiyorum. Buradaki toprağı kır hemen. Ha ha o köşedekini. Ha. Şöyle bir göreyim valla. Oo. O, ne oluyor lan? Şey değil mi? Valla ben hayatta kaldım ha. He?
Ben de kaldım.
Ben de
Siz de mi kaldınız? Nasıl ya?
Ben Adem'in sığınağına geldim.
Oğlum tsunami hayvan gibi geldi arkadaşlar valla. Bir dakika şöyle toprak kırsam. Allah! Öldüm. Neyse arkadaşlar valla sırada bir dakikalık sığınak var. Bakın bir dak da dakikalıkta neler olacak. Evet o zaman geçelim şın ya da fış ya da bu. Arkadaşlar sırada bir dakikalık var ve sanırım şu anda arkadaşlar çok daha güçlü bir tsunami gelecekmiş. Böyle zaman artacağı, tsunami'nin de gücü artacak.
Neyse.
Vallahi vakit kaybetmeden başlayacağız. O zaman üç, iki, bir zaman başlasın. Vallahi bu sefer başlattım arkadaşlar.
Allah.
Şimdi hızlı bir şekilde şöyle küçük ama güzel bir arkadaşlar tsunami sığınağı yapacağız. Hiç merak etmeyin, cidden çok güzel, harika olacak ve bol bol da zamanımız var. Yani merak etmeyin, rahatlıkla üstesinden geleceğiz. Tamam şimdi şu şekilde arkadaşlar burayı da şöyle hemen demirle kapatıyorum ve tamamdır, çok güzel. Şimdi buraya arkadaşlar tuzak kapısı ekledim. Şurayı bir açmam lazım hızlıca. Buraya şöyle açılması için hemen şalter ekledik, merdiven ekledik.
yatakta koydum Yatak.
Ne koydun? Ben de koydum. E, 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 e. Tamam vallahi çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi ne, ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar?
Fırını da koydum.
Adem'in şöyle arkasına gizlice mayın koyacağım. Bir dakika çaktırmayın. Tamam bakın şuraya şöyle mayını koydum. Şuraya şöyle bağladım. Ve tamamdır. Beyler son üç saniye ve iki bir bitti. Bitti bitti. Tam bir dakika oldu arkadaşlar.
Yes. Tamam tamam tamam.
Bakın tam bir dakika dört salise bile geçti hatta. Ahmet bu ne lan?
Ve cam ve e, camlı kapı ve kumdan oluşan bir
Ne?
Ahmet bura patlayacak, ben sana söyleyeyim, açık ve net ezileceksin oğlum valla.
Yemin edeyim mi?
Hayır hayır oğlum sen niye yemin ediyorsun? Vallahi arkadaşlar çaktırmayın. Benim de mayınım şu anda Adem'in tam altında, hiç merak etmeyin, patlatacağım ve bir anda içerisi su basacak. Çok güzel artık.
Beyler sizi bekleyin var ya, benim yerime bir şey olursa eşek gibi anıracağım lan, hadi bakayım. Var mı?
Yemin et bak, yemin et anıracağına.
Eşek gibi anırırım lan, yemin ederim bak, benim yerime bir şey olursa eşek gibi anıracağım.
Tamam. Tamam tamam, bak bak arkadaşlar siz de şahitsiniz.
Hadi. Hadi bekleyin oğlum siz.
Bak ne dedi, eğer o yere bir şey olursa eşek anıracağım dedi. Neyse o zaman beyler hadi görüşürüz. Bakalım kim hayatta kalacak.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Vallahi inanılmaz oldu bizim yer.
Yeah.
<laughs> Arkadaşlar bu Adem enayi, yemin ederim ya. Neyse hadi bakalım şimdi tsunami'yi bekleyeceğiz. Allah devasa tsunami geliyor. Vallahi geliyor. Oğlum ne kadar garip bir rengi var lan onun. Adem şimdi oraya bir şey olmaz mı diyorsun sen?
Yok yok.
<laughs> Arkadaşlar o zaman şöyle pat ya tsunami biraz bir yaklaşsın, ondan sonra ben ne yapacağım çok iyi biliyorum.
Nerede bu?
Domuzları domuzlar ölüyor beyler, yemin ederim bu tsunami bayağı tehlikeli ha, ben size söyleyeyim. Adem
Olacak ya. Bir ses.
Adem o zaman arkadaşlar patlatıyorum.
<laughs> Ne varsa.
Bir dakika bakın solda görüyorsunuz değil mi?
Ulan nerede bu tsunami ya?
İzleyin ve patlattım. <laughs> Ne oluyor?
Daha da hayır hayır hayır. Bir saniye bir saniye.
Adem boşluk mu oldu ya orada?
Buradan su girecek. <laughs> Hayır.
Aa ne oluyor Adem?
Sıkıştım.
Lan Emirhan tsunami nerede?
Sıkıştım.
Tsunami nasıl nerede?
Ay geldi.
Tsunami şurada ya.
Geldi vallahi geldi vallahi geldi. Vallahi geldi.
<laughs> Arkadaşlar vallahi
Aa!
Girdi. Girdi içeri girdi.
patlat. <laughs> Adem.
Bismillah.
<laughs> Bir dakika arkadaşlar.
Aa! Eee.
Oğlum bu tsunami fe feci yayıldı da. Bir dakika, umarım bana bir şey olmaz arkadaşlar. Ahmet, Ahmet sakin.
Benim durumlar iyi oğlum.
Sen gör bakayım birazdan basınç nasıl etkileyecek seni.
Dokunacağım.
Ne oluyor?
Ah, zehir verdi. Zehir.
Allah vallahi arkadaş. Allah Ahmet.
Lan bu ne?
Emirhan geleyim mi? Geleyim mi Emirhan? Emirhan geleyim mi lütfen?
Ahmet'in yer mahvoldu. Hadi gel bakayım, belki kapıyı açarım ya. He?
Ee,
Emirhan boğuluyor.
<laughs> Vallahi arkadaşlar.
ee, geliyorum.
Adem ne oldu lan? Eşek bir anıracaksın oğlum. Bir on dakikalık geçelim şimdi, anırtacağım ben seni.
Aç aç.
Gel gel. Gel hadi açayım gel.
He açtım.
<laughs> Dondunuz oğlum siz.
Ah geliyorum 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 geliyorum.
Gel gel gel. Oğlum oyunum kasıyor, hadi açtım gel.
Oo. Ay gelemiyor.
Neyse arkadaşlar o zaman sıra on dakikalıkta.
Ah öldü.
<laughs> Evet arkadaşlar sıra on dakikalıkta da Ahmet o altın bloğunu indir, ben yapacağım.
İlk ben yandım.
A Ahmet.
Ya ilk ben aldım.
Vallahi ben aldım sen.
Silahımı.
Oğlum yemin ederim patlatırım.
Tamam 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 al al al.
Çekin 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 altın bloklarını.
Tamam al.
Çekin bak vallahi. Bak patlatırım.
Tamam. Tamam.
Oğlum yalnız o nükleer benim de.
<laughs> Başlatıyorum.
Ne?
Vallahi başlattım arkadaşlar. on dakikalık sürecimiz başladı.
Ya.
Artık ne yaparsanız yapın, uzak durun yeter ki benden.
Lan
Yürüyün gidin lan. Allah belanızı verci vermiş vereceği kadar. Şimdi arkadaşlar biz işimize odaklanalım. Az önce ufak ufaktan bir talihsizlikler yaşadık. Ama canımız sıkmaya değer mi? Tabii.
Bir de hayır değmez arkadaşlar.
Şuradan şöyle aldık. Bakın arkadaşlar şimdi şuraya kopyalayacağız. Var ya inanılmaz bir şey yapacağız. Cidden inanılmaz bir şey bizi bekliyor. Şöyle yapıştırırsak tamam, böyle tam ayarlı olacak. Şimdi buradan da şöyle yapıştırdık.
Emren O P ver.
Ve buradan da yapıştırdık.
Miran onu ben yapıyorum yalnız.
Abi. <laughs> Yap yap.
Arkadaşlar birazdan patlatacağım onları, hiç merak etmeyin.
Evet arkadaşlar sütunlarımız hazır. Şimdi buraya da ana sığınağımızı yapacağız. Vallahi inanılmaz oldu. Bilerek yüksek yaptım arkadaşlar. Böylece ne olacak diye sorarsanız ya tsunami buraya kadar gelmez bence. Bak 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 Ahmet'e bakar mısınız? Resmen benden çalıyor arkadaşlar. Neyse.
Sarı.
Ne, ne diyorsun lan?
Sarı kaka.
Sarı kaka mı? Sensin lan o.
Ne yapıyorsun?
Bir dakika, neydi? Evet, zemini arkadaşlar güçlendirilmiş camlardan yaptık. Böylece yere bakabileceğiz. Tsunami'nin seviyesini falan görebileceğiz çok kolaylıkla. Şimdi şöyle hemen arkadaşlar buraya da cam yapacağız. Var ya çok güzel olacak. Full cam olacak ya her taraf. Böyle harika bir manzarası olacak cidden buranın. Şimdi şöyle hemen özel komutumuz sayesinde sayesinde çok güzel şeyler yaptık. Şimdi şuraları şöyle hemen altın yapıyoruz arkadaşlar. Ya bu bu camlar arkadaşlar var ya inanılmaz güçlüler. O yüzden bu camlara hiçbir şey olmayacağı için hiç sorun yok. Bu ne lan? Allah kahretmesin, burada bir simetriliksizlik var. Allah. Neyse böyle kalsın bari arkadaşlar. Bence hiçbir şey olmaz yani. Ondan sonra buraya ne yapalım biliyor musunuz? Burayı şöyle kapatabiliriz artık. Şöyle hemen altın bloğundan kapattık. Lan Ahmet'e bakın, ağaç koydu.
Ahmet sen o ağacın yukarısına mı çıkacaksın?
Yo.
E ne diye koydun?
Ağacın altında.
Ne diye koydun oğlum o zaman?
Ekosistem güçlensin diye koymuştur belki Emirhan.
Vay vay vay.
Yo süs.
Süs mü?
He.
Evet.
Neyse neyse neyse. Ben ben seni sorgulamayı bıraktım zaten. Seni sorgulamayı bırakalı çok oldu. Neyse arkadaşlar, biz şöyle buraya asansörümüzü koyuyoruz. Bakın bu asansörler kablosuz, yani ışınlanıyoruz ya resmen. O yüzden var ya çok rahatlıkla yukarıya çıkıp aşağı inebileceğiz. Bakar mısınız? Şu anda yukarıdayız mis gibi ve hiç kimse zarar veremeyecek bize.
De.
Bu arada beyler son beş buçuk dakikamız, haberiniz olsun.
Aa biz beş dakikada bitirmişiz ki.
Neymiş?
Şimdi arkadaşlar şuraya tuzak kapıları ekleyeceğim.
He.
Bir dakika şöyle. Evet arkadaşlar buraya da böyle çocuk kilidi gibi bir şey koydum. Böyle çocuk çiti gibi. Ya korkuluk koydum kısaca. Yani şimdi yanlışlıkla buradan gidip aşağı inmeyelim arkadaşlar. Zaten bizi vallahi yiyip yutar yemin ederim. Neyse şimdi buraya arkadaşlar şöyle güzel güzel cillop cillop yataklarımızdan ekledik. Ondan sonra çalışma masamız ya olmazsa olmazımız ve fırın. Of var ya mis gibi her şeyimizi pişiririz burada vallahi. Ondan sonra sandık. Evet, sandık olmazsa olmazımızdır. Tamam, eşyalarımızı depolamamız için harika bir seçim. Ve arkadaşlar buraya da ne ekleyelim biliyor musunuz? Şöyle buraya merdiven eklemek istiyorum. Ve burası da jetpack olacak. Acil çıkış alanı yapacağım buraya da. Evet, yanlış duymadınız. Bence gayet güzel olacak arkadaşlar burası da. Şöyle hemen tuzak kapısı da ekliyoruz. Ama böyle arkadaşlar güzel bir tuzak kapısı olsun. Şöyle camdan harika bir tuzak kapısı ekledik. Şuraya da şalterimizi ekleyelim. Ve tamam, buradan açıp kapatabiliyoruz. Bu yukarıya da şöyle hemen zırh askısı ekliyoruz arkadaşlar. Merak etmeyin. Yine Adem ve Ahmet'e çok güzel troller ekleyeceğim arkadaşlar. Yani vallahi bu videoda biraz canımı sıktılar yani. Yalan yok yani arkadaşlar. Şimdi şöyle jetpack yazdık. Lan jetpack yok. Hayır, jetpack yok. Evet arkadaşlar, çok şahane dürbünümüzde taktık. Bakın şuradan nişan alabiliyoruz. Hatta kargayı vurmayı deneyeceğim.
E vuramadım lan, hadi hadi.
Hadi bir dakika, tam orada dururken şöyle, oha vallahi vurdum arkadaşlar.
Lan.
Ee, sıkıntı yok, sıkıntı yok, bir şey yok Ahmet, hiçbir şey yok.
Benim iki keskin nişancılı gözlüyorsun lan.
Ya yok, kargayı vurdum. Bir sus be, her şey kendi algılama. Ana gökkuşağı arabası almış bir de koltuk.
Sen, sen benim o
O ne lan öyle? O ne lan? Neyse.
Beyler benim yer çok mu güzel oldu ya?
Adem sen bir övme kendini. Sen bir eşek gibi anırsana. Anır.
Anıracaktın.
Eee...
Anır, vakit kaybı va vakit kaybediyor.
Ay gidiyorum gidiyorum kaçacağım. Tamam hadi hadi tamam hadi.
Anır.
Ay.
Öyle değil bak şöyle ooo diye şöyle güzel yap.
Ya o ne?
Ay yapayım ne yapayım?
Ya bir git.
Git ya git.
Ben senin eve atom bombası atmazsam sen bekle.
Aa bir saniye. Emirhan senin yer yıkılacak, yanlış yapmışsın. Orhan bak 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 görüyorsun.
Tamam biliyoruz baby, sus yürü git. Vallahi arkadaşlar doğru söylüyor, doğru söylüyor.
Yıkılacak.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Heh.
Diğer tarafını kırayım mı?
Kes sesini. Yürü git
Ahmet ne yapıyorsun?
Hı, çok güzel oldu.
yürü git. Lan ne yapıyorsun? Neyse.
Allah!
Oo Ahmet seni trollüyor.
Ahmet, Ahmet. <laughs> Neyse sen var
He.
Patlat Ahmet'i.
ya, ben sana göstereceğim çok güzel bir kıyafet. Sen mer- hiç merak etme, tamam mı Ahmetciğim?
He, göstereceğiz.
Tamam, sen hiç merak etme canım benim. Ay canım, ay maşallah pek akıllı ya Ahmet. Var ya arkadaşlar mahvedeceğim onu, paramparça edeceğim. Hiç merak etmeyin siz. Neyse şuradan gidelim. Hatta şuradan bir bazuka da alayım ben, değil mi? Oo son beş saniye. Beyler son beş saniye ve bitti. Vallahi bitti arkadaşlar.
Hayır.
Zamanımız bitti.
Oo mükemmel.
on dakikamız. Ve şöyle ben bir aşağı ineyim. Bu arada vallahi benim yer efsane oldu arkadaşlar. Neyse Adem, Balba Adem, bakalım senin yer nasıl? Allah kahretmesin seni. Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Eee ee, şey
Bu ne? Bu nedir? Daha girilmiyor buradan ha. He.
şey
İğrenç.
Gerçekten iğrenç olmuş.
buna yetti zamanım.
Vallahi iğrenç olmuş.
Ya
Bay bay. Yürü git ya, yürü git.
Lan.
ya lan kırıyor Ahmet benim yerimi kırıyor.
Bir dakika arkadaşlar.
Aa, iptal yok et onun yerini. Benim yerimi kırdı.
Senin yerini mi kırdı o Ahmet ya?
Evet.
Heh, tamamdır arkadaşlar.
Evet.
Benim bir şeyi koltuğumu kırdı.
Neyse.
Aa patlatıyor.
Beyler hadi vallahi herkes kendi yerine geçsin. Vallahi arkadaşlar benim yerde sanki yıkılacak gibi de.
Tamam.
Yok ya, yok yok yıkılmaz. Ağzımı hayır açayım ben. Allah ne oluyor lan? Arkadaşlar ayva yemiş bulunmaktayız.
Lav geliyor.
Lav tsunamisi geliyor. Vallahi ayva yedik.
Lan.
Oo bir de yavaş yavaş geliyor.
Oğlum ben bu yerin içinden geçer bu benim yerim.
Bir dakika bunun yüksek. Bir dakika yüksekliği ne kadar? Aa çok iyi, yüksekliği benim yeri geçmiyor arkadaşlar. Ve
Helikopter.
Benim yerin içinden geçiyor.
vallahi Adem'le Ahmet siz ayva yediniz de Ahmet
Ya.
Ben yemedim oğlum, benim helikopterim var lan ezik.
ezik diyorsun. Güzel, sen az önce benim yeri patlatmıştın değil mi Ahmet?
Evet içinden geçmiştim oğlum. Baba izle.
Neyse tamam.
Şimdi lavların üstüne
Vay uç bakalım.
Lan ne oluyor? Arkadaşlar tsunami hayvan gibi hızlandı bir anda. Ne oluyor lan? Adem sen ayvayı yedin de. Ahmet. Ezik Ahmet ya. Bak bak bak.
Ne yapıyorsun lan?
Bak bak bak, sen uçmaya devam etsene ya.
Ahmet.
Devam ediyorum zaten.
Ecelin geldi oğlum. Allah şunu. Gel buraya, gel gel gel.
O ne yapıyorsun?
Gel. Aha. <laughs>
Beyler geldi benim yere.
Hala havada.
Görüşürüz. Vallahi gitti.
Kapı yanıyor.
Aa Emirhan.
Ahmet'in helikopterini patlattım. Bir dakika, benim Adem'in yanına gitmem lazım. Oyunum kasıyor. Vallahi oyunum fena kasıyor arkadaşlar. Şuradan şöyle bir uçayım. Adem. Adem.
Ne?
Vallahi Adem. Ne durumdasın aslan parçası?
Lan bir dakika.
Ne oluyor?
Açık yer var.
Açık yer mi var? Ay arkadaşlar çaktırmayın.
Evet.
Adem ben kırdım vallahi, kusura bakma, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Allah dur, iyi ki düşmedim. Ben şuraya bir gireyim. Vallahi oyunum var ya hayvan gibi kasıyor.
Girdi, lav girdi. Lav girdi. Sakla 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 sakla.
Sen saklanmaya devam et aslanım. Vallahi arkadaşlar şu yerimize bakar mısınız? Hani rahatlığa bakar mısınız? Oh vallahi mis gibi ya. Çok güzel hayatta kalıyoruz sürekli. Beyler kolaysınız cidden. Neyse şimdi arkadaşlar sıra bir saatlikte, bakalım neler yapacağız. Evet arkadaşlar sırada bir saatlik var. Haydi bakalım beyler, o zaman başlıyoruz ve başlattım. Bir saat nedir arkadaşlar? Hani doya doya istersek Ahmet şu an manhunt bile yapabilir.
Ee, ben uyuyacağım biraz. Tamam.
Uyuyun uyuyun.
Hadi menant yapalım. Gel lan buraya.
Bir dakika dur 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 dur. Sen bir burada dur, sen bir Adem'e göz kulak ol Ahmet, ben hemen geliyorum.
Ne yapacağız onu biliyor musun? Trolleyeceğiz onu.
Tamam tamam hadi git git git. Şimdi arkadaşlar şuradan hemen bir uyku iksiri yapıp gideceğim. Adem Adem'i uyutacağız Ahmet.
Ahmet uyku iksiri yapacağız, tamam mı? Gel aslanım gel.
Gel gel. Evet arkadaşlar uyku ilacımız hazır. Ahmet hazır mısın bakalım? Gel gel gel, Adem var ya öyle bir uyutacağız ki zaten uyuyor, daha da çok uyutacağız. Şimdi geç bakayım sen ona sırt masajı yap, güzel güzel omuz masajı yap ve görüşürüz enayiler. Uyuyun lan. Uyu güzel güzel, uyu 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 uyu. Oo, Allah kendime de attım. Arkadaşlar yemin ederim uykum geliyor, dur. Oh, Allah'tan yandan gitti arkadaşlar bana ya. Dur süt içeyim bari, ne olur ne olmaz. İyi, hayvan gibi uykumu getirdi, gördünüz mü? Bir dakika hemen atıp. Allah kahretmesin, ne oluyor? Vallahi arkadaşlar bir, bir acaba uyuyorlar mı?
Deneme yapmak istiyorum.
Şu anda mesela yanlarında bir tane T N T patlatacağım. Bakalım uyanabilecekler mi? Eğer uyanmazlarsa var ya, işte o zaman çok güzel plan işlemiştir. Neyse şöyle hasar almasınlar. Ve aha patladı. E tepki yok. Vallahi hala uyuyorlar, çok güzel. Şimdi arkadaşlar planımızın ana parçası olan Tsunami Kulesi'ni inşa ediyorum. Ve evet, Tsunami Kulemiz burada arkadaşlar. Bakın bu kulenin ucu bucağı yok görmüş olduğunuz gibi ve Tsunami'ye karşı harika dayanıklı bir şey bu. Yani şu kolonlara bakar mısınız? Hani buna bir şey olma ihtimali sıfır arkadaşlar. Yüzde bir bile değil, yüzde sıfır. Neyse ben bir şunları yukarıya alayım arkadaşlar. Gelin bakalım aslanlarım. Evet arkadaşlar Adem ve Ahmet'i en tepeye çıkardım. Geç lan önüme geç. Uyan lan uyan.
Ha, ne oluyor? Ne, ne oluyor lan? Ne oluyor?
Günaydın, sabah oldu.
Lan.
Geç sağa sola geçin.
Lan Emirhan geçti bile.
Geç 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 geç. Bak ters bir hareket yapma vallahi parçalarım ha.
Lan.
Ters bir hareket yapmayın.
Bana uyku ilacımı verdin hain.
Bak ok atarım. Bak yemin ederim ok atarım. Ok var ya insanı uzaya o kadar uçuruyor.
Tamam tamam.
Dur dur dur, hareket etme. Hareket etmeyin parçalarım. Evet geldik zurnanın zart dediği yere beyler. Ve evet yaklaşık on dakikadır sizi buraya çıkartmakla uğraşıyorum.
Dur.
Sabahtan beri anam ağladı. O yüzden Sizinle biraz eğleneceğim. Şimdi bu ok var ya, bu ok çok
Sarı.
Evet.
sağlam bir ok. Hatta şöyle hemen domuz üzerinde bir denemeler yapalım. Şöyle beyler izleyin.
Denemesek.
Bak izle.
Ahmet üzerinde denesek.
Bak domuza atacağım şimdi ve görmüş olduğunuz gibi
He.
He.
ta nasıl attı, fırlattı. Şimdi birazdan tsunami gelecek. Artık T N T tsunamisi mi gelir, toksik madde tsunamisi mi? Ve soru cevap yapacağız. Sorumu bilen hayatta kalır, bilemeyen geberip gider.
He.
Neyse şimdi tsunami'yi bekleyeceğiz. Beyler tesadüfün de böylesi.
T N T tsunamisi geldi.
Soruyu soruyorum. Benim en sevdiğim renk ne? Hızlı.
E turuncu mu?
Ee, turuncu, turuncu, sarı, turuncu, sarı.
Bir renk söyleyin. Turuncu mu sarı mı?
Sarı, sarı, sarı.
Ahmet söyle, sarı, sarı mı turuncu mu? İkiniz de yanlış bildiniz. Görüşürüz.
Nasıl?
Vallahi geçmiş olsun.
Nasıl? Nasıl?
Neyse.
Bay bay. Oo, vallahi öldüler arkadaşlar. Adem'in son sözü. Nasıl nasıl nasıl? Ee, şaka yapıyorum arkadaşlar. En sevdiğim renk.
Tabii ki de sarı ve turuncu.
Hani ne bileyim belki bilmezler dedim ama bildiler arkadaşlar. Neyse öldürdüm ben de. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Sağ ve solunuzdan çıkan videolara tıklayıp onları da izlemeye gidebilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Ve ve bir dakika kendime ok atacağım. O zaman o zaman Ahmet oğlum senden öleceğime kendim ölürüm.
Sıra bende.
Cerenima. Vallahi görüşürüz arkadaşlar. Havaya uçtuk.